Sayın Noterim ve canlı yayınımızda bizleri izleyen kıymetli Kahramanmaraşlı hemşerilerimiz. Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı Koordinasyonu'nda, Kentsel Dönüşüm Başkanlığı tarafından yapımı gerçekleştirilen Kahramanmaraş ili, Dulkadiroğlu İlçesi, Yenişehir Mahallesi, Merkez dört Rezerv Yapı Alanı Kentsel Dönüşüm Projesi Hak Sahipleri Konut Belirleme Kura Çekilişine hoş geldiniz.
Değerli Kahramanmaraşlı hemşerilerimiz, çekilişlerimiz Kentsel Dönüşüm Başkanlığı resmi YouTube kanalından canlı olarak yayınlanmaktadır. Çekilişimize geçmeden önce sizlere kısa bilgiler vermek istiyorum. Bugünkü çekilişimizde elli dört konutumuz, elli üç hak sahibimiz bulunuyor. Çekilişimiz Ankara altmış altıncı Noterliği denetiminde otomatik kura sistemi ile gerçekleştirilmektedir. Çekiliş sonuçları noter onayından sonra ilan edilecektir. Çekilişlerimizin Kahramanmaraşlı hemşerilerimize hayırlı olmasını diliyor, kura çekilişimize başlıyoruz. Serhat Yokuş, C blok, birinci kat, iki numaralı daire. Ökkeş Gitmişoğlu, E bir blok, birinci kat, beş numaralı daire. Serhat Yokuş, A blok, birinci kat, iki numaralı daire. Erdal Kambur, A iki blok, birinci kat, sekiz numaralı daire. Durdu Büyükköse, A iki blok, birinci kat, dört numaralı daire. Merve Kadıoğlu ve hissedarları, A iki blok, birinci kat, iki numaralı daire. Ferruh Kocabaş, A blok, dördüncü kat, yirmi üç numaralı daire. Sadiye Tüfekçi, E iki blok, zemin kat, dört numaralı daire. Semra Çanak ve hissedarları, B bir blok, zemin kat, üç numaralı daire. Muammer Erdoğan, K bir blok, zemin kat, üç numaralı daire. Merve Kadıoğlu ve hissedarları, B bir blok, zemin kat, bir numaralı daire. Merve Kadıoğlu ve hissedarları, K bir blok, zemin kat, bir numaralı daire.
Ümmühani Gök ve hissedarları, B bir blok, zemin kat, iki numaralı daire. Güllü Ardili, E iki blok, zemin kat, bir numaralı daire. Hatice Şanlan ve hissedarları, A bir blok, birinci kat, bir numaralı daire. Serdar Erdoğan Yılmaz, A bir blok, birinci kat, iki numaralı daire. Durdu Büyükköse, E iki blok, birinci kat, sekiz numaralı daire. Muammer Erdoğan, B blok, birinci kat, sekiz numaralı daire. Salime Pur, B blok, ikinci kat, on sekiz numaralı daire. Erdal Kambur, A iki blok, ikinci kat, on üç numaralı daire. Yüksel Şekkeli, K bir blok, birinci kat, beş numaralı daire. Hatice Şanlan ve hissedarları, E iki blok, ikinci kat, on üç numaralı daire. Ayşe Deniz Öksüz ve hissedarları, C blok, ikinci kat, altı numaralı daire. Nuriye Kırıcı, E iki blok, ikinci kat, on iki numaralı daire. Muhammed Serkan Yaprak ve hissedarları, E iki blok, birinci kat, dokuz numaralı daire. Cafer A. Gürbüz, A bir blok, ikinci kat, altı numaralı daire. Şerife Askara, A iki blok, ikinci kat, yedi numaralı daire. Güzel Kabak ve hissedarları, E iki blok, ikinci kat, on dört numaralı daire. Münire Yağlıca, E iki blok, birinci kat, yedi numaralı daire.
Baki Levent Çuhadar ve hissedarları, A iki blok, birinci kat, üç numaralı daire. Cafer Arıkuşu, A iki blok, üçüncü kat, on dokuz numaralı daire. Milcan Utlu, E iki blok, beşinci kat, yirmi yedi numaralı daire. Hatice Şanlan ve hissedarları, E iki blok, üçüncü kat, on sekiz numaralı daire. Durdu Büyükköse, B blok, dördüncü kat, otuz sekiz numaralı daire. Ayşe Deniz Öksüz ve hissedarları, E iki blok, üçüncü kat, on dokuz numaralı daire. Şevket Baba, E iki blok, beşinci kat, yirmi dokuz numaralı daire. Doğan Yarpuzlu ve hissedarları, E iki blok, dördüncü kat, yirmi iki numaralı daire. İzzet Muharrem Kazancı, A bir blok, üçüncü kat, on iki numaralı daire. Solmaz Topçuoğlu ve hissedarları, E iki blok, beşinci kat, yirmi sekiz numaralı daire. İsmail Ela, C blok, üçüncü kat, on numaralı daire. Mahmut Ergen, E iki blok, dördüncü kat, yirmi üç numaralı daire. Ayşe Tülay Belli, A bir blok, üçüncü kat, yirmi numaralı daire. Abdüssemet Açıkgöz ve hissedarları, E iki blok, dördüncü kat, yirmi dört numaralı daire. Mehmet Pur ve hissedarları, E iki blok, üçüncü kat, on yedi numaralı daire. İlker Cengiz ve hissedarları, A iki blok, dördüncü kat, on dokuz numaralı daire. Abdüssemet Açıkgöz ve hissedarları, A bir blok, dördüncü kat, on sekiz numaralı daire.
Ahmet Ciğer, A iki blok, üçüncü kat, on üç numaralı daire. Özkan Özkan, B blok, üçüncü kat, yirmi sekiz numaralı daire. Zeynel Abidin Şerefoğlu ve hissedarları, C blok, dördüncü kat, on dört numaralı daire. Hüsne Sönmez ve hissedarları, E bir blok, ikinci kat, on numaralı daire. Hüsne Sönmez ve hissedarları, E iki blok, birinci kat, beş numaralı daire. Hüsne Sönmez ve hissedarları, E bir blok, üçüncü kat, on üç numaralı daire. Hüsne Sönmez ve hissedarları, E iki blok, ikinci kat, on numaralı daire. Kura çekim işlemimiz tamamlanmıştır. Tüm hak sahiplerimize hayırlı olmasını dileriz.